Değerli dostlar merhaba. Şu an akşam 10.30 ve Konya'dayım. Yarın sabah burada bir satış eğitimimiz var. Fakat bu ambiyansı, buradaki mekanı beğenince açıkçası bir video çekmek istedim. Tripod falan yok, böyle çok farklı bir tezgah kurdum burada. Hemen kameranın karşısına geçerek bir şeyler paylaşmak istedim. Bugünkü konumuz etkili iletişim. Şöyle başlayalım. Şems-i Tebrizi'nin çok güzel bir sözü var. Murat Kaplan hocamın bir eğitiminde dinlemiştim bunu. Birincisi şu. Diyor ki sözü süz de söyle, gönlü bulandırmasın. Yani bir insan iletişim esnasında ağzına gelen her şeyi söylememeli. Birazcık filtrelerden geçirmeli. Ben burada nacizane iki şeyi ön plana çıkarmak istiyorum. Bir akıl filtresi, bir de gönül filtresi. İbn-i Arabi Hazretleri kelimeyi anlatırken kelimeyi yarık diye anlatıyor. Yani iki şeyi yarıp deşene kelime denir. O yüzden kelime vardır gönlü yapar, kelime vardır gönlü yarar. Yani bir insan konuşurken birazcık aklından, birazcık da gönlünden ne söyleyeceğini önce bir filtreden geçirecek. Ağzına gelen her şeyi söylemeyecek. Çünkü her şeyi söylediği zaman işte orada etkili iletişimi kaybediyoruz. Mesela 5 yıldır görmediğiniz bir arkadaşınız. Yolda karşılaşıyorsunuz. O Ahmet ne olmuşsun oğlum, duba gibi olmuşsun falan dediğiniz anda işte orada o yarık dediğimiz şey farklı bir şekilde çıkıyor. Şimdi kelime vardır gönlü yapar, kelime vardır gönlü yarar. Etkili iletişimin temel unsurlarından bir tanesi şu. Kelimeyi, konuşmamızı, sözümüzü süzerek söyleyeceğiz. İkincisi şu, diyor ki Şems-i Tebrizi, sözü dizde söyle, kulağa inci diye takılsın. Burada da aslında kastettiği şey şu, vurgu tonlamaya dikkat et. Özneyi, nesneyi, yüklemi iyi bir şekilde kullanmaya gayret et. Konuşma esnasında duygunu sesine yansıt ve jest ve mimiklerini kullan. Konuşmanın bir sıralaması olsun. Konuşmanın bir usulü olsun. Sonda söyleyeceğin şeyi başta söyleme. Eğer özellikle önemli bir konu varsa önce onu bir ısıt. Hani sandviç tekniği derler modern iletişimciler bunlara. Ama işte Şems-i Tebrizi bunu asırlar öncesinden ne güzel söylemiş. Sözü dizde söyle, kulağa inci diye takılsın. Laf göze hitap edeceği gibi kulağa da okşamalı. Lafın göze hitap etmesi işte beden dili, jestler, mimikler. Kulağa hitap etmesi de birazcık ses tonunun o kadifemsi rengi. Hani sesin karşı tarafta uyandıracağı bir etki var. Mesela bugün bir mağazaya gittiğimizde veya bir markayı araştırdığımızda, bir ürün alacağımız zaman önce orayı bir arıyoruz ve telefonu açan kişinin ses rengi, açış tarzı, usulü bizim o markaya karşı, ürüne karşı veya satış davranışımızın nasıl olacağıyla alakalı çok ciddi bir izlenim veriyor. Şimdi geçenlerde bir belediyeyi aradım. Ben eğitime gitmeden önce genellikle kurumları arıyorum. Nasıl bir ilk izlenim veriyorlar, nasıl bir iletişim tarzları var ve telefonu şöyle açtı hanımefendi. Alo, arkadan da ses geliyor. Fatma abla, örgüleri ne yaptın? Şimdi alo demesiyle bilmem ne belediyesi, benim ismim Seyyid Bilal Kabdan, size nasıl yardımcı olabilirim demesi aynı etkiyi uyandırmıyor. Bugün Herhangi bir satışın, herhangi bir davranışın değişikliğinin temelinde yatan şey bizim orayla ilk izlenimde, ilk intibada, ilk iletişimde etkileşime geçtiğimiz kişinin tutumu, davranışı, konuşması, ses tonu, rengi vesaire vesaire. İşte sözün dizilmesi burada devreye giriyor. Üçüncüsü de şu, belki de günümüz çağında en sık yaptığımız hatalardan bir tanesi, sözü yüze söyle, gıybet olup da utandırmasın diyor. Bugün iş yerinde, bugün kurumsal, kamusal hayatta en sık karşılaştığımız sorunlardan bir tanesi şu: dedikodu mekanizması. Dedikodunun olduğu hiçbir yerde verim, performans, motivasyon beklemeyin. Ve biz hep şunu söyleriz çalışanlara: dedikodu varsa oradan uzaklaşın. Çünkü bu sizi sömüren bir şey. Bu sizin bütün verimliliğinizi, bütün motivasyonunuzu düşürüp sonrasında da bunu evinize yansıttığınız çok gereksiz bir algı, gereksiz bir ayrıntı. Etkili iletişim kurmak istiyorsanız bir kere dedikoduyu bitirmeniz lazım. Dedikodu şu, evet, olan bir şeyi konuşmak. Dedikodu bu. Ama olmayan bir şeyi konuşmak o iftira ve bizim dinimize göre dedikodu yapmak bir insan eti yemeye benzetiyor Peygamber Efendimiz. Yani şöyle bir savunmaya geçmemek lazım. Ya ben zaten olan şeyi söylüyorum. İşte biz zaten bundan kurtulmaya çalışıyoruz. Etkili iletişim dediğimiz olayda bunu bitirmek şart. O yüzden mümkün olduğu kadar bundan uzak durmak lazım. Şimdi bu üç maddeyi bir özetleyelim. Birincisi şu: sözü süz de söyle, gönlü bulandırmasın. Sözü diz de söyle, kulağa inci diye takılsın. Sözü yüze söyle, gıybet olup da utandırmasın. Etkili iletişim dediğimiz olayda belki bu üç maddeyi bir kere kesinlikle zihnimize, gönlümüze kodlamamız gerekiyor. Peki iletişim ne? İletişim şu: duygunun, düşüncenin ve davranışın akla gelebilecek her türlü yolla karşı tarafa aktarılması. Etkili iletişim ne? Bizim Yunus söylesin onu da. Bir kez gönül kırdın ise o kıldığın namaz değil diyor. Etkili iletişim bence bu. Ve yine Murat Kaplan hocamın harika bir sözü. İletişim niyetlerin değiş tokuşudur. Ne demek bu? Şimdi ben birisiyle iletişim kurduğum anda eğer onu kandırmak niyetiyle iletişim kuruyorsam bu benim niyetime yansıyor. Nasıl yansıyor? Bakışıma yansıyor, duruşuma yansıyor, ses tonuma yansıyor, göz devirmeme yansıyor, jest ve mimiklerime yansıyor. Ve aynı şekilde karşı taraf benimle kötü bir niyetle iletişim kuruyorsa veya olumlu bir şekilde iletişim kurmak istiyorsa yine onların her birinin niyetler sonucunda davranışlara yansıdığını görüyoruz. Burada aslında anahtar kelime şu: davranış. Yani dış dünyayı %83 gözümüzle algılıyoruz. Kişinin oturması, kalkması, karşılaması, uğurlaması, hal ve hareketleri, tokalaşması, yürümesi, bakışı, sofrada sergilediği davranışlar, toplantıdaki davranışlar, toplu taşımadaki davranışlar, bunların her biri aslında bizim nasıl bir bireyle iletişim kuracağımızın verdiği harika bir mesaj. O zaman ne yapacağız? Niyetlerimize sahip çıkacağız. Niyetlerimizi temiz tutacağız. Niyetlerimizi gözden geçireceğiz. Hani Niyet olmadan amel olmaz. Önce bir niyetimizi kontrol etmemiz gerekiyor ya. Bu aslında hayatımızın her anında, her aşamasında böyle olmalı. Ben işe gelirken hangi niyetle geliyorum? Ben toplantıda hangi niyetle söz alacağım? Ben dersi anlatırken hangi niyetle sınıfta bulunacağım? Veya ben yeri süpürürken hangi niyetle süpüreceğim? Tam tersi de olabilir. Yeri kirletmek istediğimde hangi niyetle yeri kirleteceğim? Niyetlerimize sahip çıkmak çok önemli. Niyetlerimizi gözden geçirebilmek çok önemli. Etkili iletişimin temel unsurlarından bir tanesi o niyetlere sahip çıkıp gözden geçirmek. Etkili iletişimin beyin kısmında da algıladığı iki tane aslında kare var. Birincisi şu: ben güvende miyim? İkincisi şu: ben tehdit altında mıyım? Bugün güvenmediğimiz hiçbir yerde sürdürülebilir olmamız mümkün değil. Güvenmediğimiz hiçbir eczacıya bir daha gitmiyoruz. Hiçbir sanayi ustasına bir daha gitmiyoruz. Hiçbir spor salonuna bir daha gitmiyoruz. Hiçbir hekimi bir daha tercih etmiyoruz. Bakın, güven duygusu o kadar önemli ki işte satışın, iknanın, davranış değişikliğinin temelinde yatan da bu zaten. Karşı tarafa güven hissini verebilmek. Bu çok önemli. Bugün ben bu otele geldim ve buraya karşı bir güven duygum oluştu. Ben bir daha Konya'ya geldiğimde burada kalmak isterim. Ama farklı bir şehirde olumsuz, kendimi tehdit altında hissettiğim bir duyguyla karşılaşıyorsam orayı bir daha tercih etmiyorum. Ben güvende miyim, ben tehdit altında mıyım? Etkili iletişimin temel unsurlarından bir tanesi bu. Geçenlerde bir sanayiye gittim. Aracın yağ değişimi için. Ben hayatımda kendimi bir sanayi ortamında bu kadar güvende hissettiğimi hatırlamıyorum. Ve çıkarken de firma sahibine teşekkür ettim. İşçiler kendi aralarında getirir misin, yapar mısın, Ahmet Ustam, Mehmet Ustam hep böyle konuşuyorlar. Bağırmak yok, küfür yok, argolu konuşmak yok ve yapılan bütün işlemleri öyle bir dizayn oluşturmuşlar ki müşteri görüyor. Yani dışarıda yapılan, araca yapılan bütün işlemleri müşteri görüyor. Oturma düzenlerini ona göre hazırlamışlar. İçeride yüksek sesle herhangi bir şey yok. Bağırmak yok. Ve bir insan öyle bir ortamda kendisini güvende hissediyor. Güvende hissettiği zaman ne oluyor? Sürdürülebilirlik devamı hemen. Ne yapıyorum? Ben bir daha oraya giderim. Ve sorgulamıyorum ne kadar ödediğimi. Niye bu kadar ödediğimi de sorgulamıyorum. Çünkü kendimi tehdit altında hissettiğim herhangi bir durum yok. O zaman güven duygusunu karşı tarafa aktarabilmek çok önemli. Nasıl aktaracağız? Davranışlarımızla, konuşmamızla, iletişimimizle, vurgu tonlamayla, ses tonuyla, göz temasıyla, niyetlerimizle. Bakın aslında zor bir şeyden bahsetmiyorum. Amaç şu: karşı tarafa konuşmanızla güven verirsiniz. Konuşmanızla karşı tarafı ikna edersiniz. Şöyle bir düşünün. Bugün oy verdiğiniz, spor salonu olarak tercih ettiğiniz, sivil toplum kuruluşuna üye olduğunuz o kişilerin başındaki kişiler kimse, yöneticiler kimse onların konuşma tarzına bakıyoruz aslında. Hitabet yeteneklerine bakıyoruz. Ve konuşma tarzları güven verdiği zaman orada bir bağ kurmaya başlıyoruz. Ve o bağ öyle bir şey ki kendisini yeterli hissetmek, değerli hissetmek, güvende hissetmek. Beyin burada bir bağ kurduğu zaman işin rengi değişiyor. Ve bir insan bir yere ait olmadığını hissettiği anda orayla bütün bağlantısını kesiyor. Bu aile de olur, Oturduğu bina da olur, iş yeri de olur, partisi de olur, tarikatı da olur. Hiç önemli değil. Yani bir bağ yoksa, kendisini oraya ait hissetmiyorsa orada bütün bağlantı maalesef kesiliyor. İşte etkili iletişimin temel unsurlarından bir tanesi de o bağı orada sağlayabilmek, koruyabilmek. Şöyle bitirelim mi bu videoyu? Çok doğaçlama gelişti açıkçası. Böyle çok bir hazırlıklı video olmadı bu. Fakat bir farkındalık oluştursun istedim naçizane. Son cümlemiz şöyle olsun. Muhabbetten Muhammed oldu hasıl, Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl? Peygamber Efendimizin yaratılış sebebi muhabbettir. Yani sevmektir, sevilmektir. Allah-u Teala'nın ona olan sevgisidir. Etkili iletişimin belki de en tabanında ve en tavanında sevgi var. Yani sevgi olmadan etkili iletişimin herhangi bir unsurundan bahsedilmez. Sevgi muhakkak olacak. Sevgi mutlaka olacak. Sevgi olmadığı zaman bu işin tadı, tuzu olmuyor. Bu işin kalitesi maalesef olmuyor. Ve derler ki sevgi yukarıdan aşağı doğru olur. Ne demek bu? Mesela Hazreti Adem'in anne ve babası yoktu. O yüzden yukarıya doğru bir sevgisi yok ama aşağı doğru bir sevgisi var. Evlat sevgisi var. Sevginin yukarıdan aşağı doğru sirayet ettiğini de unutmamakta fayda var. Evet, sizin bu konuyla alakalı fikir, görüş ve yorumlarını lütfen yorumlar kısmından yazmanızı rica edeceğim. Bu alanda kurumsal veya bireysel eğitim almak isterseniz yine bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sorularınız varsa lütfen yazınız. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve başkalarıyla paylaşmayı da unutmayınız. Bir başka konuda tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoş kalın.